Face with a shotgun. You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Yine bir Clash of Clans'tayız arkadaşlar. Tekrar bir video çekmek istedim. Ne yapsam diye düşündüm. Full büyücü basmak geldi aklıma. Bir sonraki videomda da full Valkyrie ile, biliyorsunuz güncellemeden sonra Valkyrie çok aşırı bir gözde asker haline geldi. Çünkü canı arttı, saniye başına hasarı falan arttı. Gerçekten mükemmel bir asker oldu. Büyücüyü bir deneyelim. Büyücüden sonra da Valkyrie'yi deneyeceğiz. Onu da akşam atarım inşallah. Arkadaşlar ne diyecektim. Büyücüm 5. seviye. Gördüğünüz gibi saniye başına hasar 170. Canı 156, 3500 iksire mal oluyor. Şu anda oyunun dili değişik, bir dakika Türkçe'ye çevireyim hemen. Aslında Türkçe'ye çevirdik ama ganimet Türkiye'de çok fazla çıkıyor mu çıkmıyor mu emin de değilim, neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç tane? 55 tane büyücümüz var. Yıldırım bastım çünkü şimdi büyücülerin canı az arkadaşlar. Çabuk ölen bir asker. Saniye başına verdiği hasar fazla ama kendi canı az. O yüzden yıldırım bastım. Çünkü mesela büyücüleri atacağım. Hemen ölecekler. 2-3 tanesi için de öfke ya da iyileştirme kullanmak istemedim. Bunun yerine havanlara 2 tane havanı 4 yıldırım, yani 2 birine 2 birine yıldırım atarsam, yıkarsam büyücüleri daha kolay salıp hani onların daha iyi dağıtmasını sağlayabilirim diye düşündüm. Neyse bir başlayalım. Bu arada okçu kraliçemizle barbar kralımız da var. Onları da kullanacağız tabii ki de. Klan kalemde okçu barbar falan var. Temel bağışlar o tarz. Mesela buradan girecek olsam nasıl girerim? Şu ikisini yıksam şuradan şöyle girerim. Bunu denesem mi ki? Arkadaşlar bunu deneyebiliriz aslında ya. Yani şuradan bakın. Tamam arkadaşlar, buna girelim ya. Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşlar ilk başta iki buna. Aa, aslında okçuyla birlikte alabilirdim, neyse. İki buna atsak.
Topu indiremedik, neyse. Şuradan ilk başta şu ikisini temizleyelim de okçuyla şeyle de alacağım çünkü kraliçeyle. Hah, evet, aferin size. Hadi bakalım girin ondan sonra şuradan okçuyla barbar kralımız içeri girerse arkalarından bütün büyücüleri yapıştıracağım arkadaşlar. Bunlar da keşke duvar kırıcı bassaydık ya. Neyse. Hadi bakalım salıyoruz. Allah, adam klan kalesi dolu çıktı. Neyse. Kötü oldu bu. Şey ya, duvar kırıcı basacaktım. Cidden çok oyalandılar çünkü. Neyse. <laughs> Adamdan da büyücü çıktı ya, Allah kahretmesin. Neyse bizimkiler aldı da. Canları D bombada da patladılar. Neyse. Belediye binasını aldık yine sanırım. Aslında arkadaşlar taktik yanlış oldu ya. Var ya, duvar kırıcı falan lazımdı cidden. Duvar kırıcı olacaktı. Ondan sonra ne basabilirdik ama full büyücü dedik ya. Neyse. Bu saldırımız da böyle olsun arkadaşlar. Öyle çok aşırı da kötü bir saldırı değil. Denemiş olduk yani. Sadece büyücüyle girsek ne yaparız, sonuç olarak ne çıkacak onu görmüş olduk. Sıkıntı yok ya. Şimdi savaşımızı bitirelim. Evet, 55 büyücü. Arkadaşlar bunu da basayım hatta. Bir dahaki saldırımda full Valkyrie yapacağım arkadaşlar. Bunda da 2 öfke 2 can kullanacağım. Evet. 2 öfke 2 can kullanacağım. Bakalım bunda nasıl bir saldırı yapacağız. İnşallah iyi olur. Tekrar aynı Okçu Kraliçemiz ve Barbar Kralımızı da kullanacağız. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere şimdilik. Evet, büyücümüzü denemiş olduk. Böyle bir sonuç aldık. %40'da kaldık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Görüşürüz.